Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Banka promosyon ihalelerini sizlere sunmaya devam ediyoruz. Daha iki gün önce yedi farklı ilde Sağlık Bakanlığı'nda çalışan işçi arkadaşlar İl Sağlık Müdürlüklerinde yedi farklı ilin banka promosyonlarını sizlere sunmuştuk. En düşük on bin T L, en yüksek on sekiz bin altı yüz T L idi farklı farklı illerde. Şimdi de belediyelere de bir el atalım dedim. Belediyelerde de bazı belediyelerde de promosyonlar yapılmaya başladı. Antalya Muratpaşa Belediyesi'nde kurumda çalışan beş yüz otuz bir personeli kapsayan banka promosyon ihalesi sonuçlandı. dokuz bankanın teklif verdiği ihale sekiz bin beş yüz elli lira promosyon ödemesiyle T E B Bankası oldu arkadaşlar. Türkiye Ekonomi Bankası. Genelde T E B çok fazla bu promosyon ihalelerinde duyulmuyordu. Genelde böyle büyük bankalar, Ziraat Bankası, işte İş Bankası, Yapı Kredi Bankası gibi bankalar. T E B'i ilk kez duyduk. Hayırlı uğurlu olsun. sekiz bin beş yüz elli T L arkadaşlar. Güle güle harcayın. Muratpaşa Belediyesi'nin memur işçi ve sözleşmeli memur statüsünde beş yüz otuz bir çalışanını kapsayan banka promosyon ihalesi sonuçlandı. üç yıllık maaş ve diğer ödemeleri kapsayan ihaleyi sekiz bin beş yüz elli liralık teklifle T E B kazandı arkadaşlar. Çalışanlara promosyon öde-, ödemeleri yirmi Ocak'ta gerçekleştirildi. Belediye Başkanı Ümit Uysal sağladıkları bütçe disiplini sayesinde banka promosyon ihalesine bu rakamlara ulaştığını söyledi. Muratpaşa Belediyesi'nin gerek ödeme dengeleri süreleriyle gerekse bütçe verimliliği kamu kurumu kuruluşları içinde örnek bir kurumda olduğunu belirten Uysal, ihaleyi dokuz banka teklif verdi. Son derece şeffaf bir şekilde gerçekleştirilen ihale sonucunda ihaleyi sonuçlandırdık. Arkadaşlarımıza hayırlı olsun açıklaması yaptı. İşte belediye başkanı da görüyorsunuz arkadaşlar, sekiz bin beş yüz elli T L güle güle harcayın arkadaşlar. Tek seferde Ocak ayında ödendi. Güle güle harcayınız. Kamu kurumlarında promosyon ihaleleri geldikçe sizlere duyurmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Videonun altına kendi kurumunuzda olacak ya da olan banka promosyon ihalelerini yorum olarak da yazabilirsiniz. Arkadaşlar bizler de onları videolaştırmaya devam edelim. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.